Giresunspor, Zeytinburnu, Irmakspor karşı karşıya gelecek biraz sonra. Birincilikte Süper Lig'e yükselme mücadelesi verecekler sevgili seyirciler. İlk düdük, mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Berkay. Berkay'ın atışı direğe çarptı, gol oldu. İyi döndü, golü de attı. Pas içeri çok güzel ve güzel bir gol Abdülkadir'den. 6-6. Abdülkadir'in ikinci golü. Hasan Kenan. Mehmet Arslan. 10'a 9. Ahmet Seha. Ahmet ve top ağlarda. 12-11. Şimdi kenardan hücum. Ve çok şık bir gol oldu. Yusuf'un pası, Hasan Kenan'ın golü. Ertuğrul. Ertuğrul'un pası ve top ağlarda. Batıkan'ın attığı gol. 15-14 karşılıklı goller var. Ahmet çok zor iki oyuncunun arasından, iki savunmacının arasından çok şık bir atış ve gol. 17-16. Ertuğrul. Süleyman. Direğin dibinden topu filelerle buluşturuyor. 19-16. Uzun bir pas ve çok güzel bir gol. Gerçekten de klas bir gol Batıkan'dan geliyor. Bakın topu aldı, havada döndü. Golü böyle attı. Mehmet. Mehmet Arslan. Emre. Sağına doğru bıraktı ve top ağlarda kenardan hücumda. Golü buluyor Mehmet Nezir. Ahmet. Ahmet. Ahmet Seha köşeye topu gönderiyor. 27-23. Emre. Emre topu dışarı attı. Uzun bir pas. Sezi aldı. Sezi. Sezi'nin golü. Ve mola geliyor. 30-24, fark 6. Emre hata yapıyor. Ardından Sezi topu aldı. Sezi, Sezi. Kalecinin bacaklarının arasından bu kez filelerle buluşturuyor topu. 33-26.
Top ağlarda Utku. Hasan Kenan içeri girdi ama kaleciyi geçemedi. Uzun bir pas şimdi ve gol. Deniz. Son saniyeler. Evet ve mücadele bitiyor. 38-31 sonuç. Böylelikle Giresunspor puanını 4'e yükseltti. Zeytinburnu puansız olarak veda etmiş oldu gruplara.